Evet, okulumuzda kermes başladı. Gördüğünüz gibi davulcularımız da çalıyorlar. Hoş geldiniz.
Sayın hocam hayırlı uğurlu olsun kermesiniz.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Alışveriş bol maşallah.
<laughs> Allah razı olsun.
Öğrencilere dikkat ediyorlar.
Evet.
İyi, ne güzel.
Allah razı olsun.
İnşallah hayırlı bir katkı olur.
İnşallah, inşallah.
Vatana millet hayırlı olsun.
Sağ olun, sağ olun.
İlk kermes değil mi?
Bu ilk kermesimiz, evet.
Hadi sonu gelsin inşallah.
İnşallah, inşallah. Evet. Hocam hoş geldiniz. Aile boyu gelmişsiniz. Bu bebek.
Bebek İllazık.
Öyle mi?
He. Aydın Mehmet'in İllazık.
Maşallah. Evet, evet. Senin kardeşin mi? Hocam hoş geldiniz. Şu anda kamera çekiyorum ben hocam. Hadi bakalım. Evet. Üzeyir Bey, nasıl gidiyor?
Kolay gelsin Seval hocam, Allah razı olsun.
Servislerimiz iyi. Evet. Çok güzel, gördüğünüz gibi.
Hizmet değil, servis değil.
Evet, <laughs> evet, sağ olun, Allah razı olsun. Evet, görüyorsunuz kasabamızda bir panayır gibi kermesimizi görüyorsunuz. Alışverişler devam ediyor. Evet. Evet hocam, nasıl gidiyor satışlar?
Çok güzel hocam, çok güzel. Satışlarımız da iyi müdürüm, her şeyi.
Evet, görüyorsunuz.
Desteği yoğun katkını hamamcı amcaya verelim pizzalardan, pastalardan. Buyurun.
Evet, satışlarımız devam ediyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir hayli yoğun ilgi var, görüyorsunuz. Kasaba halkı. Tamam, ben aldım biraz önce, biraz sonra da alırım. Evet. Evet, hadi bakalım. Görüyorsunuz. Aile boyu hep burada satış yapıyorlar. Çocuklar da yapıyorlar. Nasıl çocuklar? Gelirler iyi mi?
Süper.
Topluyorsunuz paraları.
Süper.
Çok güzel.
Bir de iki beşlik.
Aferin. Aferin. Hadi bakalım.
Bunlar da beşlikler.
Evet. Vay Kadir amca. Kadir abi. Ne bu maşallah, aile boyu buradasınız. Çok güzel. Çok güzel. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Sabahlar getirdiniz.
Destek sizden, bir de çiçeği sizden.
Öyle mi? <laughs> Hadi bakalım. Evet, hoş geldiniz. Hadi bakalım. Görüyorsunuz.
Aile boyu herkes burada. Bebeklerimiz burada. Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Evet, şu anda kameradasınız. Herkes sizi izleyecek. Hoş geldiniz. Bebeğimiz de gelmiş. Adı ne bebeğimizin?
Hatice.
Hatice Gül. Hoş geldin sen de. Hadi bakalım. Sadık hocam. Paraları topluyorsunuz. Evet, görüyorsunuz kasamız.
Bayağı hasılat var.
Evet, çok güzel hocam. Devam edin. Evet, gördüğünüz gibi satışlar devam ediyor. Hocam ne bu, maşallah bitirmişsiniz ya. Çok güzel. Çok güzel. İyi, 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 iyi. Çok güzel. Hoş geldiniz.
O pazar ola. Şey mi Tuğba'nın gelen yok değil mi?
Evet. Evet, devam ediyor. Evet, nasıl gidiyor?
Çok güzel, çok.
Organizasyon nasıl? Beğendiniz mi? <laughs> Sağ olun, şeref verdin. İnşallah, inşallah. Hadi bakalım. Evet, çocuklarımızı da görüyorsunuz. Satışlara devam ediyorlar. Evet, maşallah, maşallah, maşallah. Ayşenur, nasıl kızım, iyi mi? Çok güzel, hadi bakalım. Bitirdiniz mi? Ne bu ya erkenden? Bir şey kalmadı mı hocam? Hadi bakalım. Çok güzel. Elinize sağlık hocam. Her şey var. Evet. Görüyorsunuz bir taraftan da burada bizim efendim. Hadi bakalım. <laughs> Hoş geldin Nazik Baba. Hadi bakalım, görüyorsunuz. Evet. Katmerler, ocak bükmeleri full hızıyla devam ediyor, görüyorsunuz. Ekibimiz hızlı çalışıyor.
Tamam ha ya iyi.
Evet, Nurhan hocam nasıl gidiyor?
Bura iyi gidiyor.
Kaçı kaç kuruş?
Maşallah.
Maşallah.
İkisi 2,5.
İkisi 2,5.
Müşteri gönder.
Ha.
Evet, hadi bakalım. Katmerlerin ikisi 2,5. İki tanesi. Evet. Görüyorsunuz. Nar gibi kızarmış her şey. Çok güzel. Elinize sağlık. Kolay gelsin.
Geldim bak hocam çevirmeye.
Hadi bakalım. Allah razı olsun. Evet, görüyorsunuz. Kermesimize yoğun ilgi var. Evet. Efendim. Şey yapıyorsunuz değil mi? Ya ne yaptılar onlar? Devam ediyorlar. Tamam. Hadi bakalım. Evet.